Başımızdaki günlük belalardan birisi de planlı eskitilmiş elektronik cihazlardan da bunun krallığını yapan bir markayı sizlere bahsetmek istiyorum. Bu arada bu videoyu izlerken abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, ben Paşa. Bugün sizlerle planlı eskitmenin bir numaralı markasından bahsederek şu seriye başlayacağım. İlk önce planlı eskitmeden bahsedersem, planlı eskitme veya plan sömürülme, endüstriyel tasarımda bir ürünün belli bir süre sonra eskiyerek veya işlevsiz hale gelerek sınırlı bir kullanım ömrüne sahip olmasını tasarlamak ya da planlamaktır. Bir cihazın, giysinin olsun, ayakkabının olsun, yani bunlarda bile planlı eskitmenin olması üretici için her türlü potansiyel yararların olacağını göz önünde bulundurmak gerekir. İlk planlı eskitmeye kısaca değinecek olursam, 1920'lerde Philips tarafından üretilen lambalarda rakibi General Electric'e karşı yapmıştır. Peki bunu nasıl yaptı diye soracak olursanız, Philips statik lambaları, yani diğer ismiyle tavanlara taktığımız ampuller vardı zamanında, hem daha ucuza satıyordu hem de planlı eskitmeye dayalı olarak çok çabuk bozuluyordu. Yani içerisindeki telinin kopması ya da işte lambanın çevresindeki o camın kendi kendine patlaması gibi çok çabuk bozuluyordu. Her halükarda şirkete arz ve talep çok oluşturuyordu ve Philips 1950'lere kadar işte böyle bu marka aslında zengin oldu. Bozunca direkt geri dönüşüm yapıyordu. Tekrar kazandırıp sonra da tekrar satıyordu. Kullan gitsin mantığında yani. Diğer bir örnekle mesela gittiniz bir giysi mağazasından bir pantolon aldığınızı düşünelim. Bu pantolonu plastik atıklardan üretilmiştir diye bir ibare var. Bu pantolonu 2-3 ay giydikten sonra bir bakıyorsun pantolon direkt yıpranıyor ve aşınıyor. Sonrasında bu pantolon direkt çöpe gidiyor ve bunu satan giysi firması bu pantolonu çöpten alıp tekrar gün haline getirene kadar ayrıştırıyor. Sonra da yeniden üretip satıyor. Aynı şekilde aldığınız bir Foxconn üretimi bir laptop aldınız. HP olabilir, Dell olabilir, yani Acer da olabilir. Bu laptopu 2-3 yıl boyunca kullanıyorsunuz. Sonra o da ne? Yani garantisi bitmiş bu laptopun. Her türlü kaskosu falan da bitti. Bilgisayar ya kernel panic ya da mavi ekran vermeye başlıyor veya anakartta bulunan elektronik bileşenlerden biri yanıyor. Kondansatör olabilir, direnç olabilir ya da işte mikro işlemci yani chipset de olabilir. Bu cihaz ya çöpe gidiyor ya da ikinci el olarak satıldıktan sonra ya bir bilgisayar teknisyeni tekrar laptopu tamir etmek üzere satıyor ya da ben bunu yapamam diyerek hurdacıya veriyor. Hurdacıya verdikten sonra da zaten parçalara ayrıştırıyor. Geri dönüşüme gidiyor. Hurdacı da böyle para kazanıyor. Tabii bu Foxconn firması durur mu? Bu elektronik komponentleri tekrar değerlendiriyor ve kendi kullandığı imzalı çipleri varsa da tekrar alıp başka bir laptopa montajlamak üzere ya da televizyona montajlamak üzere Clevo, HP, Dell, Xiaomi adında satıyor ya da Apple'da olabiliyor. Sonrasında Başka bir kullanıcı yine aynı şikayetlerden de maruz kalıyor. Bu yüzden Foxconn kendi yüzünü maskeleyip gizleyerek birçok elektronik PCB kartları da üreterek montajlayarak satıyor. Şimdi diyeceksiniz bu Foxconn da neyin nesi diyecek olursanız, Foxconn markası aslen Tayvan merkezli olup ancak Çin'de ve dünya genelinde montaj ve üretim fabrikaları bulunmaktadır. Ana merkezleri Çin'de, dünyada elektronik çöplüğün bir numaralı ülkesi olarak göz önünde bulundurmak lazım. Dünyanın en büyük ODM çipi üreten ve de imalatçılığını yapan şirket. ODM ne diyecek olursanız orijinal dizayn imalatçısı imzası. Bu imza çipleri her bilgisayarda ve televizyonda olsun, araba beyinlerinde olsun, bulaşık makinelerinde bile olsun, buzdolaplarında olsun bulunuyor. Neyse, asıl konuya gelinecek olursam Foxconn'un laptop, telefon, televizyon, yazıcı, hatta araba içinde bile yazılımlama, montajlama görevinde üstlenir. Elektronik parça üretim konusunda en bilinen müşterisi Apple'dır. Günümüzde satın aldığımız iPhone, iPad, iMac, MacBook, hatta Apple ARM işlemci yongalarını bile Foxconn tarafından hazırlanıp Apple'a teminat edilmektedir. Diğer ikinci müşterileri Samsung zaten. Sonra HP ve Dell geliyor. Hatta Vaio laptopları ve PlayStation 2 ve sonrasını üreten Sony ve çoğu Xbox modellerini bile Foxconn tarafından üretilmektedir. Bu şirketin kötü bir yanı var. Maliyet düşürmek için kaliteyi kısmak ve de işçiye mobbing uygulamak, yani azarlamak gibisinden. Çocuk işçi çalıştırıyorlar. 15-14 yaşında, hatta bir ara haberler çıkmıştı. Çocuk istismarı da var ve de Çin'deki siyaset dayatması olduğundan ötürü bu firma ne yazık ki olabiliyor. Ve Temmuz 2007'den bu yana dünya çapında Foxconn tarafından üretilen elektronik cihazlarında planlı eskitmeye dayalı bazı laptop şikayetleri tabloda gösterilmektedir. İsterseniz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Şimdi tamam, bu Foxconn'un yaptığı rezalet içerisindeki verileri açıkça söyledim. Aslında yani kısaca söyledim. Planlı eskitmenin önüne geçmek için ve uzun ömürlü bir eşya almak için o cihazın tamir edilebilirlik oranını araştırın. Yani mesela bir elektronik cihaz tornavidayla açılabiliyor mu? Ya da iFixit sitesinde Repairability Score, yani tamir edilebilirlik puanı illaki her cihazda bulunur. Onu araştırmanız gerekli. Basit tasarıma sahip ürünleri tercih edebilirsiniz. Yani öyle ışıklı mışıklı sistem değil. Adam akıllı işini görevini yerine getirebilecek bir laptop tercih edebilirsiniz. Garanti ve yazılım ömrüne, özelliğine veya desteğine bir bak. Mesela güncelleme bitince çalışmaz hale geliyor mu sorusunu sor. Yani BIOS güncellemesinden sonra bir HP laptop hemen bozuluyor. Ama bakarsan MSI, Asus gibi laptoplar hemen bozulmuyor. Ondan sonra firmware kilidi, bootloader lock yani. Donanım DRM korumaları varsa temkinli ol. Aşırı yazılım güncellemesi yapmayan cihazlarla tercih edin. Yani direkt Apple markalarından kaçının, aslında bunu demek istiyorum. Soğutma sistemi sağlam dizayn edilmiş elektronik cihaz ve sistemler tercih edin. Genellikle Cooler Master Soğutma sistemlerine sahip sistemler oluyor bunlar. Sıfır almak yerine uzun ömürlü çalışan ikinci el cihazlara da bakabilirsiniz. Şimdi bu Foxconn'dan şikayetim aslında iki türlü. Bir Samsung'dan bir de HP'den yana. Bu iki hikayeyi anlatacağım size. İlk önce benim başıma Foxconn tarafından montajlanan seneler önce kullandığım Samsung telefonları vardı. 4 tane Samsung telefonu. Galaxy A8 2018, Galaxy Note 10, Galaxy A5 2016 ve Galaxy J7 2016. Hepsinde de aynı şikayet vardı. 3 seneyi geç, multimetrede bataryalar halen voltaj amper değerlerini pozitif olarak göstersin. Sonra da telefonlara bir bak, sıfır olarak göster, o telefon açılmasın. Yok ya, sağlam kondansatörle bitmiş olarak göster vesaire vesaire. Bu tür sorunlar ODB çiplerinin içerisinde imza olarak yer alıyordu. Yani tamamen yazılımsaldı. Yazıcıya gelirsem 10 sene önce aldığım Samsung Xpress G460 adında bir yazıcım vardı. Kartuş dolu olmasına rağmen %0 gösteriyordu. Ve yine aynı şekilde birdenbire tepsi sıfır, kağıt sıkıştı uyarısı veriyordu. Halbuki kağıt sıkışması da yoktu. Bu tür Samsung cihazlarının ODM'lerini üreten yine Foxconn idi. Yani Samsung'un kalitesinin hepsinin yerlerde olduğunu artık hepimiz buraya kadar biliyoruz. Başka bir örnek, bundan 15 sene önce hediye olarak aldığım HP Pavilion G6 laptopum vardı. Sadece 2 sene kullandıktan sonra bir oyun esnasında AMD Radeon HD 7670M adlı ekran chipset kartı yanmaya başladı. Pat diye laptoptan ses geldi ve bilgisayarda mavi ekran geldi. Ama bir baktım gariptir, o gün işte 2016 yılı termal macunlar hala ıslaktı. Kuru da değildi yani. Servise götürdüğüm zaman servis kullanıcı hatası demişti. Seneler sonra tamir etmeye kalkıştığımda bu laptopu yine ODR çipinin Foxconn'a ait olduğunu görmüştüm. Ta Ralink ses kartından bataryasına kadar hepsini Foxconn üretmişti. Tamir ettikten ve orijinal şarj adaptörünü değiştirdikten sonra laptopta oyun oynarken bu sefer de bir anda kendi kendini bozdu. Nasıl bozdu? Power tuşu kısa devre yaptı ekran portuyla. Hem ekran gelmiyordu hem de power tuşu çalışmıyordu. Ondan sonra Caps Lock Blink tuşu 3 kere yanmaya başladı. RAM arızası falan da değil. Direkt chipset arızası. Bu yüzden verdiğim örneklerden ötürü Foxconn'dan uzak durun. Yani Foxconn'dan uzak durarak elektronik cihaz seçmeniz daha mantıklı olacaktır. Bu yüzden paranız çöpe gitmeyecek ve de uzun ömürlü o cihazı kullanabileceksiniz. Yoksa eğer alırsanız her türlü tuzağa düşecek olan sizsiniz ve de o Foxconn'un sadece hisse değerleri kazanacak. Ve de unutmayın ki bir not daha ekleyeceğim. 2005 öncesi her eski elektronik eşya aslında değerli eşyadır. Çünkü özenme var. Sadece tüketiciyi düşünen bir firmalar vardı. Sadece birkaç kapitalist yazılım ve standartlar ile bu cihazların ömürleri ne yazık ki baltalanmıştır. İşte efendim söyleyeyim, bir laptopta x64, PNX, TPM standartları olduğuna ötürü o laptopların kullanılması yasaklandı. Örnek bir şirketler tarafından A şirketi, B şirketi biz bu bilgisayarı kullanmıyoruz demişler.
Ya da herhangi bir elektronik robot eşyanın AEC Verified olmadığını ya da telefonun 5G ya da 6G çıkarıp 3G 4G'yi desteklememesi gibi gereksinimlerle o telefonları, cihazları, bilgisayarları hepsini bitirmişlerdir. Ancak şunu unutmayalım ki eski elektronik eşyalar bugünkü elektronik eşyalardan daha iyi çalışıyor. İsteseler en eski bilgisayarlara ARM 32 desteğini bile getirilebilirlerdi ama kapitalist güçler ve Siyonist güçlerden dolayı maalesef getirmediler. Bakın mesela zamanında hiç kimsenin duymadığı Matrox markasının ekran kartı ürettiğini 2-3 sene önce öğrenmiştim. Bu markanın son ekran kartı olan Parhelia 2002'de çıkmasına rağmen güncel sürücüleri halen Linux'ta ve Windows'un son sürümü Windows 11'de bile var. Yani bunu örnek olarak AMD, Intel veya Nvidia bunu isteseler yaparlar mesela. Ancak güçlü kimse kolda o yönetir. Her neyse, bu olay aslında daha derine iniyor. Planlı eskitmeyi anlatabildiysem mutlu olmuşumdur. Birinci videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendi kendinize iyi bakın.